Merhaba, merhaba değerli takipçiler. Herkes burada mı? Herkes sağlıklı mı? Herkes iyi mi? Evet, e, Kerem Bürsin ve Hande Erçel'i konuşacağız. Nisa Bölükbaşı ile Barış Murat Yağcı'yı konuşacağız. Fanlar devamlı olarak soruyorlar. Fanların, takipçilerimin, okurlarımın benden en çok öğrenmek istedikleri konular bunlar. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili gelişmeler, Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili gelişmeler ve Barış Murat Yağcı, Nisa Bölükbaşı ile ilgili gelişmeler. Benden devamlı istenen, en çok sorulan sorular bu kişilerle ilgili olduğu için yayınlarımda çoğunlukla onlarla ilgili konuşuyorum. Merhaba İrem, merhaba. Hankerler Sonsuz Aşk, merhaba. Duru nasılsın? Eda Bolat, merhaba. İyiyim, sağ ol. Toca Boca iyiyim, teşekkür ederim. Hankerler Sonsuz Aşk. Merhaba, merhaba. Alba nasılsın? Melike Koç, merhaba. Merve Karabulut, Melike merhaba. Sizlerden yoğun şekilde soru geliyor. Pek çok şeyi merak ediyorsunuz, öğrenmek istiyorsunuz. Evet, Nisbar da çekeceğim. Bugün Nisbar ve Hande Erçel Kerem Bürsin'le ilgili e, konuşacağız. Ömer nasılsın? İyi misin? Sizler nasılsınız? Hiç soğuk memleketten yazan var mı? Soğuk bir şehirden, soğuk bir ülkeden yazan var mı? Yoksa herkes Türkiye'de mi takipçiler? Nasıl gelmiyor bildirimler? Yani bu YouTube'u anlayamıyorum ya. YouTube mükemmel bir organizasyon. Mükemmel bir uygulama YouTube. Harika, dünyanın en büyük medya şirketi. Ha, Romanya'da mısın Iona? Iona ama e, soğuk değildir Romanya. Iona Bianca. Yine de değişik bir ülkedesin. Türkiye dışındasın. İran'a öyle mi? Peki Asma, Asma Fesani, Asma Lesani. Nisa Tugan Almanya, güzel. Çekti Tuğçe, bugün çekti daha. Tuğçe bugün video çekti, yükledi. Çekiyor canım. Danimarka mı Merve Kalabalık? İşte Merve soğuk ülkede. Nasıl peki şu anda? Yani on sekiz yirmi derece mi yoksa on üç on dört derece mi Danimarka'da hava nasıl merak ettim. Songül Atasoy, Almanya'ya çok selamlar. Almanya'da dünyanın her tarafından e, izleyicilerim, dinleyicilerim, takipçilerim olması beni çok mutlu ediyor. Güney Amerika'dan da var. Meksika'dan, Amerika'dan, İtalya, Fransa, Çok mutlu ediyor. Azerbaycan'dan öyle mi? Peki Buse HanKer konuşalım. HanKer konuşalım. Nimet, bunu açıklar mısın? Neyi açıklayayım Nimet Allah aşkına? Neyi açıklayayım? Merve Karabulut yağmurlu diyor. Peki. Ben denize giriyorum Bodrum'da. Merve, seni üzmek istemiyorum ama çok şükür burada hava yaz. HanKer konuşalım. Konuşacağız. Arnavutluk'tan mı? Enahi Kola. N, N H ya okuyamadım tam ismini. Kusura bakma. Hollanda'dan sevgiler. Mama Dale. Ne kadar çok severim ben Hollanda'yı. Mama Dale. Barışçıyım diyor. Bir numaralı barışçıyım diyor. Harika. Ben de barışçıyım. Ben de barışçıyım. Ama ben aynı zamanda Nisa'cıyım. İkisini de çok seviyorum. Barış'ı da Nisa'yı da. Ve onların barışmasını çok istiyorum. O bundan sonraki video. Esas şimdi HanKer konuşacağız değerli takipçiler. Ee, Kerem Bürsin'in dört Haziran'da doğum günü var. Hepiniz biliyorsunuz. Özellikle Kerem Bürsin fanları çok iyi biliyor. Ve Kerem Bürsin fanları acayip hazırlandı bu doğum gününe. Kerem Bürsin'e sürpriz üzerine sürpriz hazırladılar. dört Haziran bin dokuz yüz seksen yedi doğumlu biliyorsunuz Kerem. Çok güzel şeyler olacak dört Haziran'da, aman Allah'ım o kadar güzel şeyler olacak ki Kerem bayılacak, bayılacak. Bu arkadaşlar Ocak ayından beri, ne ocağı ya, Aralık'tı galiba ilk paylaşımlarını gördüğümde. Kerem Bürsin'in altı yedi ay sonraki doğum günü için ta Aralık'tan hazırlanmaya başlamışlardı. Paylaşımlar yapıyorlardı. Özel bir hesap açmışlardı doğum günü için ve fanlara çağrıda bulunuyorlardı. Ee, şu anda bir e, Kerem'in Haziran'daki doğum günü için şu anda e, bir sürpriz hazırlıyoruz şu anda ve e, on beş yirmi gün içinde düşündüğümüz meblağı toplamamız lazım, düşündüğümüz parayı. Çünkü çok önceden hazırlanacak bir sürpriz bu. Ayrıca, ayrıca daha sonra Mart ayında ikinci bir e, kampanya, para toplama kampanyası başlatacağız Kerem Bürsin doğum günü için. Bu altı yedi ay önce hazırlanan o hazırlık gerektiren o sürprizi doğrusu çok merak ediyorum. Bazısı el emeği, bazısı kullanabileceği göz nuru hediyeler, el emeği göz nuru hediyeler, bazısı kullanabileceği, bazısı da onun adına ve Hande Erçel'in adına, Etser adına aynı zamanda çocuklara bağış, ihtiyacı olan, muhtaç durumda olan, el uzatılması gereken çocuklara bağış.
Bu bağışı da defalarca duyurdular. Hem Türkiye'den hem yurt dışından fanlar katıldılar bütün bu kampanyalara. Helal olsun size Kerem Bürsin fanları. dört Haziran'da neler olacağını çok merak ediyorum. Çok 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 çok. Kiraz Bolat, Serkan Bolat. Kiraz Bolat'ı da oyuncu olarak merak ediyorum. Bakalım neler yaşayacağız. Sen Çal Kapımı dizisinin yeni yayın döneminde çocukları var biliyorsunuz Serkan'ın ve Eda'nın. Acaba Eda Yıldız mı yoksa Eda Bolat oldu mu? Yani evlendi, evlenip de mi çocuk yaptılar yoksa evlenmeden mi çocuk yaptılar? Bunların hepsini göreceğiz. İlk bölümde görürüz diye düşünüyorum. İlk bölüm nasıl olacak biliyor musunuz? Benim fikrim şöyle olacak. İlk, yani yeni yayın dönemin ilk bölümü. dokuz Haziran Çarşamba. Na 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 na. O günkü bence bu beş yıl bir e, ileriye gitti ya dizi. O beş yıllık süreçte yaşananları göreceğiz. Bence o, o beş yılın özetini göreceğiz. Ve finalde o e, fragmanda yeni yayın dönemi, ikinci dönemin tanıtımında gördüğümüz o karşılaşma sahnesiyle bitecek. O ödül töreninde karşılaşacaklar. Merdivenin altında, merdivenden inecek. Karşılaşacaklar ve çocuğu alıp giderken sırtından geçecek, e, akacak. Ne akacak? Ne akar? Yönetmen, yapımcı filan falan. Öyle bitecek o bölüm diye düşünüyorum değerli takipçiler. E, bu tahminim, tahminim ama kuvvetli ihtimal böyle olacak. Soruyorsunuz bana Bilal abi yeni yayın döneminde ilk bölümde neler olur diye. O yüzden anlatıyorum bunları. Ve şunu da sizlerle paylaşmak istiyorum değerli takipçiler. Abi Tuğçe abla on bölüm sonra final var dedi S Ç K. E, Tuğçe'nin bildikleri ve söyledikleri tabii ki çok değerli. Ama e, benim fikrim, benim fikrim ben e, S Ç K ile ilgili şu anda final filan bir şey olacağını görmüyorum, öngörmüyorum ama Tuğçe'ye de sorarım e, o düşüncesinin kaynağını. Belki de videoyu izlemedim, belki de videoda anlatıyordur. Anlatıyor mu? Set ne zaman? E, bence Hande çok havalı bir şekilde İngilizce konuşurken başlayacak. Daha dizi başlamadan final diyorsun diyor. Bak Eda Bolat kızdı. Doğru söylüyorsun. Ece ilk sezon teaser ile illa dizinin alakası yok. Sadece olaylar teaser çerçevesinde gerçekleşiyor. Güzel. Nisbar çeker misin? Çekeceğim. Sen istersen git sonra gel. Ama bekle bekle gitme bir yere. Ber, Berma gitme gitme gitme. Nisbarcılar da beklesin lütfen, izleyin, gitmeyin. Birader Barış'ın kitabını nerede alabilirim? Barış'ın kitabı hepsi burada da var. E, Trendyol'da var.
E, alabilirsin oralardan. Yarın akşam Barış'la ilgili bölümde konuşalım bunu, olur mu çocuklar? Barış ve Nisa ile ilgili. Mamadala, Mamadala nasılsın? Mamadala. Mama anne anlamında mı? Mama anne anlamında mı yoksa başka bir... Şimdi bir şeyi soracağım size. Bugün bir gazetede Ebru Şahin'le sevgilisi e, Cedi Osman Maldivler'de e, tatil yapmışlar. Dün müydü bu haber? Dündü. E, tatil yapmışlar ve reklamsız tatil. Onlar HanKer gibi reklam karşılığı gitmediler. Onlar reklamsız para, yani böyle bir şeye ihtiyaçları yok anlamında bir haber vardı. Hani biliyorsunuz Hande Erçel ile Kerem Bürsin Maldivlere gittiler ve oradan devamlı paylaşımlar yapmak mecburiyetindelerdi ya. O tatil parası kişi başı yüz bin lira. Kişi başı, başı yaklaşık yüz bin lira tutuyor. Çünkü muhteşem bir ortamda kaldılar orada. En lüks yerde kaldılar, evlerde, bungalovlarda kaldılar filan. Ve yüz bin, yüz bin, iki yüz bin lira. E, tabii ki çok para ve onlar da akıllılık yaptılar. E, reklam karşılığı, tanıtım karşılığı bedavaya getirdiler. Neymiş efendim? Cedi Osman'la sevgilisi Ebru Şahin şu anda Maldivler'deler ama onlar paralarını ödeyerek reklamsız. Yahu kardeşim, Cedi Osman dediğin adam N B A'de, N B A'de oynuyor ve N B A'nin en çok para kazananlar listesinde e, orta sıralarda. Ama bu adamın dört sene evvel oynadığı, bugün oynadığı kulüple, pardon, iki bin on dokuz senesinde kulübüyle imzası, dört yıllık imzası karşılığı aldığı para otuz bir milyon dolar. Cedi Osman'ın yıllığı Cleveland Cavaliers, Cleveland Cavaliers takımında yıllığı dokuz milyon dolar kazancı, yıllık kazancı. Cedi Osman'ın, Ebru Şahin'in sevgilisinin Türk parası yetmiş beş milyon lira yılda kazanıyor bu arkadaş Cedi Osman. Müsaade edin de cebinden ödeyerek gitsin. yetmiş beş milyon lira kazanan bir adam için bir tatile yüz bin yüz bin sevgilisininkini de o ödedi diyelim. iki yüz bin lira nedir ya? Nerede yetmiş beş milyon lira kazanç? Bizim Hanker'imiz Hande Erçel'le Kerem Bürsin ne kazanıyor? Kerem bölüm başı elli bin lira alıyor diziden. Hande altmış bin lira alıyor. Y-, e, ayda iki yüz bin lira Kerem kazanıyor. Hande ayda iki yüz kırk bin lira kazanıyor diziden. Yıllığa vursan yılda, yılda, e, Kerem iki milyon dört yüz bin lira kazanıyor.
Hande yılda iki nokta sekiz yüz seksen bin lira kazanıyor. iki nokta sekiz yüz seksen bin lira nerede? Yıllık yetmiş beş milyon lira nerede? iki nokta sekiz milyon nerede? yetmiş beş milyon lira nerede? Tabii ki Hande Erçel ile Kerem Bürsin reklam karşılığı yapabiliyorlarsa tanıtım karşılığı gidecekler tatile. Tabii ki böyle bir hakları varken, kullan, imkanları varken kullanacaklar. Niye kullanmasınlar? Kardeşim, kardeşlerim, İstanbul'da bugün Hande Erçel'in oturduğu evin değeri on beş milyon lira ile yirmi beş milyon lira arasında değişir. Şu anda yeni taşındığı, oturduğu, şu anda oturduğu evin değeri on beş milyon lira, yirmi beş milyon lira. Alıcısına göre otuz milyon lira da eder. Sen bir oyuncu olarak tabii ki lüks evlerde, iyi evlerde oturacaksın. Bir senelik kazancınla bir evinin beşte bir, altıda bir parasını ancak kazanabiliyorsun. Bırak bir ev satın almayı, yani kendi şeyine göre anca beşte birini, altıda birini alabiliyorsun. Elbette reklam karşılığı tatil yapma imkanın varsa kullanacaksın. Yani ev aldın, araba aldın, hepsini krediyle alıyor. Hande Erçel şu anda Beykoz konaklarında oturduğu evi peşin parayla mı aldı zannediyorsunuz? Dünyanın parası borçlanarak aldı. Tıpkı diğerlerinin aldığı gibi, Demet Özdemir'in aldığı gibi, iki üç sene evvel Demet Akalın'ın aldığı gibi. Demet Akalın söyledi de borçlandım, kredi çektim filan diye. Onun için Demet Akalın'ın adını veriyorum. Herkes hepsi borçlanarak alıyor. Yani insanların bu kadar borcu varken ve kazandıkları para onların yaşam kalitesi anlamında çok fazla işlerini görmezken niye imkanlarını kullanmasın? Ona bakarsanız Ebru Şahin'in de bölüm başı kazancı otuz beş bin lira. Partnerinin de öyleydi. Akın Akınözü'nün de öyleydi. otuz beş bin lira. Yani Hande, Hande onlardan çok fazla kazanıyor. Hande altmış bin lira kazanıyor bölüm başı. Kerem elli bin lira, Ebru Şahin otuz beş bin lira. Ebru Şahin de Akın Akınözü'yle sevgili olsaydı mesela iki otuz otuz beş bin lira kazanan insan tatile gitseydi, böyle bir imkan onlara da sunulsaydı onlar da tanıtım karşılığı giderdi. Onun için Hande ve Kerem'i öyle haberlerinizle filan küçültmeye çalışmayın. Yani Cedi Osman'la Ebru Şahin e, onlar gibi tanıtım karşılığı gitmediler filan diye. Gazeteciler. Yani peki değerli arkadaşlar, şimdi başka bir video çekelim. Hadi bunu yükleyeyim ben. Yüklemek zorundayım, yoksa internet yetmiyor, zorlanıyorum, çok uzadı. Peki yüklüyorum şimdi, başka çekelim.